Günaydın. Sakarya'nın Kocaali ilçesinden İstanbul'a gidiyoruz, Bahçeşehir'e doğru. Sabah 6:53. Karasu'dan geçip Kaynarca, oradan Kandıra. Geldiğim yoldan dönmeyeceğim. Ağabaşlı yolundan gidip oradan Beykoz'a gitmeyi düşünüyorum. Beykoz'a kadar 200 kilometre. Oradan şey var mı bilmiyorum. Tatil bayram günleri Avrupa yakasına vapur mapur bir şey var mı? Bakacağım, yoksa Üsküdar'a sürüp oradan Eminönü'ne geçip sahil yolundan ve Küçükçekmece'den, Altınşehir'den, Avcılar'dan, Esenyurt'tan geçeceğim. 11 saat, 12 saat sürüş olabilir. 2 sene önce Kurban Bayramı'nda buradan sola batı şeye, ne batısı? Doğuya doğru dönüp 1200 kilometre gidip Gürcistan sınır kapısından bu dönüş yapıp gelmiştim. Cahil cesareti. Acarlar Longoz'una doğru yaklaşıyoruz. 20 kilometre oldu. 20 kilometrede 30 metre tırmandık ya. Köpekler de hava ısınınca biraz ayaklanmaya başladılar. Hava 10,5 derece. Çok köpek var ya. Yoksa yollar harika da. Kaynarca 33, Kandıra 50. Hayırlı olsun. Hava 10,5 derece. Şunlar karşılaştığım bilmem kaçıncı köpek. 4-5 tane ayı gibi köpek yolun ortasında. Günaydın gençler. Nasılsınız? Hadi bakalım. İyi seyirler. 1,5 saat oldu, 35 kilometre. Kaynarca'ya doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Arada ufak tefek gofretli bilmem neyi de atıyorum. Ne olur ne olmaz. 572 metreymiş Kaynarca. Ordu'nun tünelleri fenaydı. Çok uzun. Emniyet şeridi çok dar. Bir de bisiklet geçecek diye tasarlanmıyor tabii hiçbir şey. Yol kenarındaki mazgalların <laughs> deliklerini tam tekerlek girecek şekilde denk getirmişler ki tünelde arkana bakıp korka korka saçma bir psikolojiyle giderken mazgala gir, uç, gelen tırın altında kal.
50 kilometre oldu. Tam 50. kilometrede, 51. kilometrede Kaynarca'ya geldik. Devam ediyoruz şimdi. Kandıra'ya doğru döneceğiz. 9'u çeyrek geçmiş saat. 2 saat 11 dakikadır sürüyorum. Köpekler yüzünden bir iki kere durdum işte. Sinir oldu sinirler. Kaynarca'dan çıktık. 57. kilometredeyiz toplam yolun. Kandır'a doğru döndük. Ondan sonra sürekli iniş çıkış diye tahmin ediyorum şeye kadar. Ne bileyim, Şile'nin çıkışına kadar belki. 150-100 kilometre falan. Sürekli in çık in çık yapacağız. Kandıra'dan sonra Ağva yoluna hiç dönmedim. Orada hiç bisiklet sürmedim. Merak ediyorum. Çak. 430 metre tırmanmışız bu zamana kadar. 60 kilometrede. 17 dereceye çıkmış. Yanımda olsan, elimi tutsan, beraber baksak şu manzaraya. Böyle bilgisayarın karşısında. Oluyor mu hiç ya? Hadi kapat da trainer'ı çık bari. Ha? Kanka. Kandıra'nın içindeyiz. Ağva Şile yoluna döneceğiz. Ay, yeşil yandı. Yol yavaş yavaş orman içine girecekmiş gibi görünüyor uzaktan. 3,5 saattir pedal çeviriyorum. 77 kilometre olmuş. 733'te tırmanmışız. Saat 10.30'u biraz geçmiş. Karanlığa kalacağız yine yarım saat, 45 dakika, belki bir saat. Akşam. Şimdi hava herhalde 35 kilometre falan olması lazım.
Artık iyiden iyiye ormanın içine girdik. Belki o yüzden Anadolu yakasında, İzmit'te falan çok bisikletçi var. Bizim Avrupa yakasında o kadar da yok. Şuna bak ya. Bak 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 bak. Evlenirim lan ben bu ağaçlarla. 4 saat oldu, 85, 90, 86 kilometre. 950 metre tırmanmışız. Ormana girmeden önce güneşin altında Garmin 25 derece gösteriyordu az önce. Şimdi ormana gittik, bir rampa aşağı indik 20 derece. Ama daha da düşüyor. Bizim buradaki ağaçları falan kesip buraya yol yapmaya hakkımız var mı ya? Bir referans noktası rengi yok. %4 tırmanıyormuşuz, farkında bile değilim. Az önce İstanbul il sınırından geçtik. AB 7 kilometre kaldı. 4 saat 38 dakikada 102 kilometre. 1139 tırmanmışız. Saate bakalım. 11:44. 100. kilometrede mola verecektim. Çiçek sulamak için. Otlak bulamadım. Yeşermeye bekleyen çiçekler, böcekler. Fena değilmiş ya. Biraz içeri yürürüz. Oh. Bakalım. Bağların içine girmeden devam ettik. 40 kilometre var şuraya.
Hani Sakarya'ya giderken Kocaeli'ye köy yollarından bir tane araba geçmiyordu. Şimdi buralar iyice kalabalık olmaya başladı. Görüldüğü gibi bir sürü trafik, araba, bilmem ne, yol dar. Hala Ağva'dan Şile'ye gitmeye çalışıyoruz. Çok fazla araç trafiği var. Bayramın da ikinci günü. Mette gezmeye gidiyor. Ramazan bittiği için herkes saygısını evde bırakıp çıkmış. Yolun en dibinden gidiyorum. Dibime girip korna çalıyor herif. Ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Zamanda geri mi gitmem gerekiyor? Nedir anlamadım ki. Mekanda mı ileri gidiyor? Ne diyor? En azından Ağva'ya kadar 100 kilometre güzel bir yolculuktu. Hatta o yolun geçtiğim en iyi ikinci yol olduğunu <laughs> o yolun geçtiğim en iyi ikinci yol olduğunu söyleyebilirim. Birincisi Karabük, Zonguldak. Orası çok güzeldi. Orası çok hoşuma gitmişti. Burası da güzel. Oranın doğası farklıydı. Daha çok hoşuma gitti nedense. Burası da efsane. Ağva'dan sonra işte uğraş dur. 120 kilometre oldu. 1275 tırmanış. Yolu yarıladık sayılır. Saate bakalım. 12.40. Şile İstanbul sapağı vardı. 500 metre önce patinaj. İstanbul'a doğru döndüm. %10 diyor burası şu anda. Yalan söylüyor Garmin. %12 ha. Az daha gel. %15. Ha, şimdi oldu. 6 ile gidiyoruz da. <laughs> Acımadı ki. Acımadı ki. %13. Düz yol gibi oldu be. <laughs> Ah. Oy. Ne nasıl sevdim. Ulan füze rampası gibi yol. Arkadan yine kamyon geliyor. 132 kilometre oldu. 1615 tırmanış. 6 saat 6 dakika.
Az önce Kadıköy 60 tabelasını geçtim. 150 kilometreye geçtik. 150. kilometrede durdum. Kalan ne var ne yok yedim. Çekmeköy'e yaklaştık. Kadıköy'e bir 40 kilometre kadar falan var. Ya bu 1030 çok iyiymiş ya. Abi 160-170 kilometre oldu neredeyse, %89 şarjı var. Hızlı gitse 1000 kilometre dayanacak yani neredeyse. Şehre yaklaştık. Trafik biraz bok olacak herhalde, bakalım. Şuradan sağ salim geçelim de. Altunizade'ye geldik. Sahile kadar. Eminönü'ne geçtik ama yani sahil yolu kapalı diye düşünüyorum. Heh, böyle daha iyi. İyi gidiyor. Bir şehrimiz var. Sahilden dolaşma. Burası böyleyse.
Yolun öbür başında ayı gibi trafik vardı. Şimdi Yeşilyurt, bu havuzlu kavşağa geçtim. Ha burada böyle. Küçükçekmece'ye geldik. 10,5 saattir pedal çeviriyorum. 229 kilometre olmuş. Ah. 17 derece hava, 2590 metre tırmanış var. Artık güneş yavaş yavaş gidiyor. 19.05. Şimdi eski köprüden geçeceğiz. Küçükçekmece Gölü'nde durdum. Rüzgarlığımı giyeceğim. Güneş de batar. Bir 5 dakika dururum, otururum burada. Ondan sonra eve giderim. Bugün şeye kadar işte. Şehre yaklaşana kadar harikaydı tur. Ama şehre başlayınca işte. Bir de bayram. Alt altı üst üste herkes ve her şey. Biraz zor oldu son kısım. Ama iyi. Şimdi 10 kilometre falan mesafem kaldı. Bitirince görüşürüz.